Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde Danimarka'ya geldiğimizde bizim yaptığımız işlemlerle ilgili konuşacağım. İlk önce Danimarka'ya geldik. Danimarka'ya geldiğimiz zaman kendimizi kaydetmemiz gerekiyor Danimarka'ya. Bunu da SIRI dediğimiz, yani yabancılar şubesine giderek yapabiliyorsunuz. SIRI'den randevu almanız gerekiyor. Bu randevuyu alabilmeniz için New Denmark sitesinde çok güzel bir şekilde açıklanmış. New Denmark sitesi aslında Danimarka'ya gelme kılavuzunuz olabilir. Hangi sitelerde kalabiliyorsunuz, hangi işlemleri yapabiliyorsunuz? Bunların hepsi bu sitede yazıyor. Bu sitenin bir güzelliği var. Hem İngilizce hem de Danca olarak karşımıza çıkıyor. Artık bilgisayarlarımızda çok hızlı bir şekilde çeviri yapabiliyoruz. O yüzden çok fazla telaş etmemize gerek yok. İngilizce bilmiyorum nasıl anlayacağım derseniz çeviriyi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, Danimarka geldiniz, SIRI'den randevu aldınız. SIRI'den istenilen belgeleri yine bu site üzerinden bulabiliyorsunuz. OD1 formu bizim yaptığımız OD1 formuydu. Eşim ve ben bunları ayrı ayrı doldurarak SIRI'ye başvurumuzu yaptık. SIRI'ye başvurumuzu yaptığımızda ben eşlik eden eş üzerinden başvurumu yapmıştım. Eşim de buraya kayıt olarak, yani çalışan olarak kaydını yaptırmıştı. Orada bizi küçük bir sorguya çektiler tekrardan. Evliliğimizin gerçek olup olmadığını öğrenmek istediler. Biz zaten bu işlemi daha önce Bulgaristan'da Bulgaristan oturumu aldığımda yapmıştık. Bizi çapraz sorguya sokmuşlardı. Fakat burada da tekrardan yapma isteği duydular. Bize birkaç soru sordular. Biz bunları cevapladık. Ve bundan sonra dediler ki sizi tekrardan arayabiliriz. Bu verdiğiniz sorular yeterli. Fakat eğer ekstra bilgi istersek, sizi tekrardan sorguya almak istersek bunu için size ulaşacağız. Biz işlemlerimizi hallettik. Oradan çıktık. Bir hafta sonra benim oturumum gelmişti. Oturum geldikten sonra kendinizi bu sefer de yaşadığınız yerdeki belediyeye, yani komüne kaydetmeniz gerekiyor. Yine istenilen belgeler hepsi o kağıdın üzerinde yazıyor. Siz komüne gidiyorsunuz. Tabii komüne gitmeden önce sizin randevu almanız gerekiyor. Randevusuz Danimarka'da bir işlem yapmak cidden çok zor. Danimarka'daki randevu sistemleri genelde online veya gittiğiniz zaman komünlerde, komünlerin kendi bilgisayarı var. Onun üzerinden istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Tabii Danimarka'da belli başlı sistemler var. Bu sistemler olmadan maalesef çok fazla işlem yapma şansınız olmuyor. Banka hesabı açmak için bile Bu sistemlere kayıt olmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi sistem değil fakat burada sizin sağlık kartınız dediğimiz sarı kartınız var. Sarı kartınızı almanız gerekiyor öncelikle. Sarı kartı aldıktan sonra NemID, MitID, e-Box bunlar olduktan sonra Danimarka'da daha rahatsınız. Çünkü çoğu işleminizi artık bu sistemler üzerinden yapabiliyor olacaksınız. İlk önce sarı kartınız geldi. Sarı kartınız geldikten sonra yine komüne gidip NemID ve MitID. Burada sizin NemID ve MitID şöyle tarif edebilirim. Danimarka'daki sizin aslında doğruluğunuzu kontrol ediyor. Yani sizin o insan olduğunuzu. Çünkü Danimarka'da çoğu işlem online üzerinden gidiyor. Ve banka hesabı açmaktan tutun, randevu, sağlık randevusu almaya çoğu işlemi bunlar üzerinden yapıyorsunuz. Evet, Danimarka'daki en önemli uygulamalardan bir tanesi e-Box. E-Box uygulaması sizin Danimarka'daki dijital posta kutunuz aslında. Çoğu işlem Danimarka'da, çoğu devlet yazışması veya önemli bilgi sizin e-Box'ınıza geliyor. E-Box aslında çok güzel bir şey çünkü hem çevre dostu herhangi bir şekilde kağıt israfını önlüyor hem de dijitalleşme ile ilgili çok güzel adımlar atılmış. Siz oradan devletle ilgili yazışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda devletten gelen bütün önemli bilgileriniz e-Box üzerinde toplanıyor. Bu sizin maaş bordronuz dahil. Çoğu işlem e-Box üzerinden yürümekte Danimarka'da. NemID ile birlikte oraya giriş yapabilmeniz için NemID'niz ve MitID'nizin olması gerekmekte. Bunların hepsi sizde oldu. Artık banka hesabı açabiliyorsunuz. Çünkü banka hesabı açabilmeniz de NemID ve MitID olmasıyla olabiliyor. Çünkü banka ile ilgili konuşmaları da aslında NemID ve MitID üzerindeki doğrulamalarla yapabiliyorsunuz. Yine bankaya gittiğinizde bankalarda şöyle bir sistem var Danimarka'da. Tek bir bankayla çalışabiliyorsunuz. Tek bir bankayla çalışmak iyi mi kötü mü? Buraya gelince siz karar verin. Çünkü buradaki bir sürü banka var. Fakat bankalar aslında kendi müşterilerini kendileri seçiyorlar. Yani ben size banka hesabı açmayabiliyorum diyebiliyor. Çünkü bana dediler, ben çalıştığım yerle ilgili dedim banka hesabına ihtiyaç duyuyorum. Sizin bankanızdan hesap açabilir miyim? O sizin çalıştığınız yer farklı bankada çalışıyor, maalesef sizin hesabınızı bu bankadan açamıyoruz dediler. Çok ilginç bir şey benim için. Çünkü Türkiye'de alıştığımız gibi istediğimiz bankadan hesap açabiliyorsunuz ve bu hesap açma işlemleri çok kısa sürüyor. Fakat Danimarka'da bu pek öyle yürümüyor. Evet, banka hesabınızı açmak için de yine online Başvuru yapmanız gerekiyor. Banka hesabının açılması genelde bir ayı bulabiliyor. Hatta kartınızın gelmesi biraz daha uzun sürebiliyor. Benim başvurduğum zaman da benim bankamla ben 2,5 haftalık bir yazışma yaptım. Benden bazı istenen belgeler vardı. Bunları temin etmem gerekti. Ondan sonrasında bir hafta içerisinde banka hesabım açılmıştı. 3 hafta içerisinde de benim kartım elime ulaşmıştı. Bunları hallettikten sonra artık Danimarka'da hem çalışma ile ilgili hem de yazışmalarla ilgili, devletli olan yazışmalarla ilgili artık rahatsınız. Ve bundan sonra farklı işlemler oluyor. Danimarka'daki bürokrasi maalesef biraz uzun sürüyor. Çoğu işleminizi tamamlamanız sizin 4 ayınızı, 5 ayınızı alabiliyor. Çünkü Danimarka'daki dediğim gibi bürokrasi, oturum kartınız geldi diyelim. Oturum kartınız geldikten sonra sizin banka hesabınızı açmanız gerekiyor. Banka hesabı açabilmek için sarı kartınız, oturum kartınız, bunların hepsi gerekmekte. Tabi bunların gelmesi de 2 ayı, 2,5 ayı bulabiliyor. Belki daha da uzun sürebiliyor. Tabi her şey yolunda giderse 4-5 aya çok rahat bir şekilde bütün işlemlerinizi halletmiş oluyorsunuz. Tabi bununla da bitmiyor. Bununla da bitmediği şöyle bir durumumuz var. Devlete ne kadarlık bir kazanç sağlayacağınızı bildirmeniz gerekiyor. Peki neden bunu yapıyorlar? Eğer bunu bildirmezseniz ilk ay maaş bordronuzu aldığınızda %55'lik, evet yanlış duymadınız, %55'lik bir vergi kesintisi yapılıyor. Çünkü siz devlete herhangi bir şekilde ne kadar kazanç sağlayacağınızı bildirmediğiniz için, yani Danimarka'daki SKAT dediğimiz vergi dairesine bunu bildirmeniz gerekiyor. Onlarla konuşmanız gerekiyor. Siz ne kadar kazanacaksınız veya sizin giderleriniz neler? Bunların hepsi devlet tarafından bilinmek isteniyor. Eğer beyan etmezseniz %55'lik bir vergi kesintisiyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ben kendim bunu şahsen tecrübe ettim. Benim burada bir vermiş olduğum bilgiler benim kendi yaptığım işlemler ve kendi başıma gelen bütün olayların derlemesi. Herkesin başta söylediğim gibi dosyası farklı, herkesin farklı işleyişleri olabilir. O yüzden bu bilgiler sadece benim kendi başıma gelen ve kendi yaptığım bilgiler. Yani sen bunu böyle söyledin ama artık böyle değil olabilir. Bilgiler de internette var. Onları araştırabilirsiniz. Yavaş yavaş burada yaşaya yaşaya bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Herkese çok teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Vi ses.